Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Duy Beni yeni bölümde neler olacak? Tüm bunlar yaşanırken Leyla'ya ziyarete gelen sürpriz ziyaretçi onu tekrar okula döndürecek. İlk adımları da atmasına sebep olur arkadaşlar. Ekim ise karma karışık duygular içindedir. Ne kadar istemese de kanata çekilmeye başlamıştır. Yine de amacından sapmaz, herkesin maskesini düşürecek bir oyun oynamaya karar verir. Fakat hiçbir beklenmedik bir şeyle kendi oyununda yenilir. Üstelik bu oyunda da tam karşısında Leyla durmaktadır arkadaşlar. Anında Duy Beni dizisini bilmek, izlemek istiyorsanız o zaman kanalımda kalmayı unutmayın. Unutmayın ki anında tüm videolarımı sizler gelin izleyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.